Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhaba değerli Risalet Radyo dinleyicileri. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. İnsanlığın en kerim ferdi, Allah'ın elçisi, Peygamber Efendimizin mübarek sözlerini, onun bizlere hayat düsturu olan beyanlarını anlamaya ve dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız. Allah'ın elçisi bütün bir insanlık için rahmetti. Biz seni ancak alemlere rahmetsin diye gönderdik. Peygamber Efendimiz rahmet, müjdeci, kolaylaştırıcı, hakka çağıran en güzel örnek. Allah Resulü bütün insanlığa, bütün insanlara örnek, rahmet ve müjdeci, hakka çağıran, insanlara sevginin en güzel nasıl olması ve yaşanması gerektiğini gösteren numune, örnek insan. Ve biz onun ümmeti olarak Müslümanlar da bütün insanlığa gönderilmiş, insanlık için çıkarılmış, hakka, hayra çağıran bir ümmet olmak durumundayız. Allah'ın elçisi bize örnek, biz Müslümanlar onun ümmeti olarak bütün bir insanlığa örnek olarak gönderildik, seçildik. Allah insanlardan Muhammed Mustafa'yı seçmiş. Peygamberler zincirinin son halkası ve katındaki din İslam'ı olduğu gibi anlatan ve İslam dinini insanlara tebliğ eden, Allah'ın nurunu insanlara takdim eden, bütün beşeriyeti karanlıklardan aydınlığa, nura çıkaran o ilahi davet ve risalet görevi ile muvazzaf. Allah'ın hem kulu hem elçisi. Yine onun ümmeti olarak bizler de insanlar içinde Hayra çağıran, kötülüklerden insanları engellemeye çalışan. Tabii önce kendisi hak ve hayır üzere olan ve şerden, kötülüklerden uzak duran, hali ile, kali ile insanlara, diğer toplumlara örnek olma misyonu bizim Müslümanlar olarak, ümmet olarak üzerimizde en temel vecibelerden, görevlerden birisidir. Peygamber Efendimiz insanların selameti için, bir arada sevgi ve barış, huzur içerisinde yaşaması için çalıştı. İnsanların hidayeti için çaba gösterdi. O, insanların Allah'ın rızasına göre yaşamasını istiyordu. İnsanların hidayetini istiyordu. İstiyordu ki bütün insanlar Allah'ın kendilerine bahşettiği akıl, irade nimetini hak üzere, hayır üzere kullansınlar, Allah'a yönelsinler, Allah'ın kulları olarak İslam'a girsinler ve Allah'ın cennetiyle müşerref olsunlar. İnsanların dalalette olmasına hiç gönlü razı değildi. Bütün insanların hidayetini istiyordu. Ama elbette son tahlilde Allah insanları hür, serbest iradeleri ile inanma ve inanmama konusunda serbest bırakmış. İnsanlar hür iradeleri ile serbest bir seçim yaptığı takdirde bu Allah katında muteber olacaktır. Sen insanları zorlayıcı değilsin. İnsanlara dini anlat, tebliğ et. İnsanlar üzerinde seni bir bekçi de göndermedik. Allah ama dilediğini hidayete eriştirir. Sen her istediğini hidayete eriştiremezsin buyurdu. Peygamber Efendimiz Allah için sevmeyi, Allah için din kardeşinin saadetini istemeyi kendisi bizlere telkin etti. Kendisi için istediğini diğer kardeş için de istemeyi öğütledi. Şöyle buyurdu o: sizden biriniz kendisi için istediğini, arzu ettiğini, dilediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe gerçek anlamda, kamil manada iman etmiş olamaz buyurdular. Allah'a imanın iman esaslarına gönülden bağlanmanın bir gereği, mümin ve Müslüman olmanın bir tabii sonucu olarak Müslümanın kendisi için sevip arzu ettiğini, olmasını dilediği şeyi din kardeşi için de istemesi olduğunu bizlere açıklıyor. Bu, imanda kemalin, kamil imana erişebilmenin bir gereğidir. Biz kendimiz için Neyi istiyorsak diğer kardeşlerimiz, sadece bir anne babadan olan diğer kardeşlerimiz için değil, bütün müminler için. İnsanlar hilkatte, yaratılışta eşittir, eşittir ve müminler olarak dinde kardeşiz. Diğer müminler için de, din kardeşlerimiz için de olmasını arzu ettiğimiz kendimiz için hususları, şeyleri onların da onların da olması için bizler böyle bir niyet üzere olmalıyız. İmanın kemali ve başkalarına dönük bizim tavrımız ne olmalı? Elbette iman en büyük hakikat, Allah'a iman. Allah'ı Rab olarak bilmek. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. İman insanı insan ediyor. Allah'a iman eden çok şey bulmuştur, çok şeye erişmiştir. Ama ona iman gibi bir değeri kaybeden çok çok şey kaybetmiştir. Müminler olarak imanımızı, Allah'a olan bağlılığımızı daha da kuvvetlendirmek durumundayız. İşte bunlardan birisi de kendimiz için istediğimizi diğer din kardeşlerimiz için de istemek. Bizler dünyada iyilik, güzellik, başarı istiyorsak ki tabiidir, diğer kardeşlerimiz için de isteriz müminler olarak. Rabbimiz Kur'an'da öyle beyan eder. Ve bizim sadece kendimiz için değil, anne babamız ve bütün müminler için istememiz gerektiğini ifade ediyor. Rabbimiz bize dünyada iyilik ve güzellik ver. Rabbimiz bizi ahirette rızana erişen kullarından eyle. Bizi bağışladığın kullarından eyle. Rabbimiz anne babamıza da iyilik ve güzellikler ver. Rabbimiz bütün müminlere iyilik, güzellik, iman bahşeyle ve bizleri hem kendimizi hem ana babamızı hem diğer müminleri bağışladığın, taltif ettiğin kulların arasına dahil eyle. İnsanlar arası ilişkilerimiz, kendimiz için istediğimizi diğer kardeşimiz için de istemek. Yani empati temeli üzerine tesis edilmeli, kurulmalıdır.
Kendimizi karşıdaki insanın yerine koymak. Karşıdakini kendimizin yerine koymak. Diğer insanlara yönelik, başkalarına yönelik bütün davranışlarımızın gönül ölçüsü karşı tarafa geçip bu hadiseye oradan tersten bakabilmemizdir. Aynı eylemin bize dönük yapılmasını kabul edip etmeyeceğimizdir. Kendimiz için yapılmasını arzu etmediğimiz bir davranışı biz de başkalarına yapmayacağız. Müslüman sadece gönlüne, nefsine göre hareket etmez. Müslüman da bir insandır. Davranışlarına her zaman iman ve aşkın değerler hakim olmaya bilmektedir. Bu aşkın ulvi değerler devre dışı kalırsa, hiç olmazsa benim yerimde olsaydınız ne yapardınız ya da sizin yerinizde olsam şöyle yapardım duygusunu ortaya koymak gerekir. Empati bu anlamda doğru davranış ve tutum ortaya koymakta büyük bir yardımcıdır. İmanın kemali, mükemmelliği, olgunluğu, kendimiz için istemediğimiz bir şeyi başkası için de istememeye bağlıdır. Kendimiz için olumsuz şeyler istemiyor isek, diğer insanlar için de istemeyeceğiz. Empati, insanlar ve toplumlar arası münasebetlerin sağlıklı bir şekilde yürümesini sağlayan bir davranış ve anlayıştır. Başkalarının duygularını anlamaya çalışmak ve tavırlarını onların ruhi durumlarına göre ayarlayabilme kabiliyetidir. İnsani ilişkilerimizi sevgi, saygı, kendimiz için istediğini karşıdaki insan için de istemek temeline oturtmak durumundayız. Ivazsız, garazsız dediği eskilerin çıkarsız, beklentisiz, sadece Allah için, Allah için olabilmek, Allah için sevebilmek. Davranışlarımıza Allah'ın rızasını eksen olarak koymak. İslami değerleri, ahlaki güzellikleri kendimize ilke edinmek. Kuşkusuz bu hem bireysel hem de toplumsal hayatta ilke edinmemiz gereken temel esastır.
Peygamber Efendimizin sizden biriniz kendisi için istediğini başkaları için de istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olamaz. Hadisi elbette davranışlarımızda temel olmalı. Herhangi bir birey veya bireylere karşı ortaya konulacak davranışın karşı taraftan bakarak belirlenip sergilenmesini öngörür bu hadisi şerif. Yine karşıdaki insanı anlayabilmek, farklı durumlarda veya farklı hallerde olan insanların durumlarını idrak edebilmek bağlamında oruç ibadetini ele aldığımızda oruç tutulan oruç, imsakla iftar arasında insanın kendisine helal olduğu halde bazı nimetleri, imkanları, davranışları haram kılması. İnsan oruç tutarak fakirin, aç insanların, yoksulların durumunu daha iyi idrak etmekte, kavramakta ve onların dertleriyle daha da yakından ilgilenme fırsatı bizlere bahşetmektedir. Çünkü tatmayan bilmez. İnsan aç ve bir ilacın, çaresiz insanların durumunu elbette o durumu yaşayarak, tadarak idrak edecektir. İşte oruç bize bu imkanı, bu fırsatı verir ve bu insanlara yardım etme duygusunu bizlerde yerleştirir. O insanlara, aç, muhtaç insanlara el uzatmak, fakir, düşkün ve çaresiz insanlara yardım etmek duygusu, mesuliyeti bizlerde hakkıyla bu şekilde yerine gelmiş olur. Zaten Rabbimizin emridir bizlere. Yetime, yoksula, yolda kalmışa, fakire, muhtaca, o insanlara, aç, muhtaç insanlara el uzatmak. Onların halini idrak edip, ihsas edip bu şekilde Allah için vermek. Kuşkusuz dünyada sınavdayız. Ve Allah bizlere infakı Allah için vermeyi, başkalarını kendimize tercih etmeyi, isarı, faziletli ameller olarak bizlere emreder. İşte o karşıdaki insanın halini anlamakta oruç tutmak ayrı bir önem taşır. Bu bir manada empati eğitimi sağlar bize. Dolayısıyla o insanların halini daha iyi kavrayıp onlara yardım etmeye bizleri sevk eder.
Yine Kur'an-ı Kerim'de diğer insanların halini göz önüne alıp o insanlara yardım etmek, Allah için vermek, Allah için din kardeşini sevindirmek, kırgın gönülleri imar etmek, verme duygusunun yüceliğine erişmek, infakın güzelliğine, tasadduğun güzelliğine erişebilmek. Bu güzel hasletler de müminlerin örnek davranışları ve eylemleri olarak bizlere takdim edilir. Peygamber Efendimiz sözlü teşviklerinin yanı sıra yine bizzat yaşayışıyla örnek olmuştur bizlere. Kendisi için istediğini diğer Müslümanlar için de istemiş. Hatta onları kendi nefsine tercih etmiştir. Ashab-ı Süffe, ilme aşık, ilim heveslisi, kabiliyetli gençleri, onların ki birçoğu yoksuldu, onların iaşesi geçimi Allah Resulü'nün üzerinde. Onların iaşesini temin etmek için birçok kez kendisi Allah'ın elçisi açlığını unutmuş. Yine fakir insanların doyurulmasını öncelemiş Allah'ın elçisi. Hayatıyla da yaptıklarıyla da Allah'ın elçisi en güzel empati örneğini ortaya koymuştur. Peygamber Efendimizin bu mübarek sözünü hayatımız boyunca unutmamalıyız. Kendimiz için istediğimizi diğer kardeşimiz için de istemedikçe imanın kemaline erişemeyiz. Kamil imana erişemeyiz. İmanın güzelliğini tadamayız. İmanın güzelliği paylaşmaktadır. Diğer kanlıktadır. Başka diğer kardeşlerimizi kendimize öncelememiz. En azından kendimiz için istediğimizi diğer kardeşlerimiz için de istemektir. İnsan kendi nefsi için sadece kendi nefsini tatmin etmek, bir takım dünyalığa sadece kendisinin, kendi ailesinin yakınlarının sahip olmasını, diğerlerinin mahrum olmasını bir Müslüman olarak isteyemez. Dolayısıyla kendimize yönelik kabul etmediğimiz hiçbir eylemi, davranışı, tutumu başkasına yönelik yapamayız, yapmamalıyız. Hiç kimseye haksızlık ve zulüm yapmamanın bir ölçüsü de kendimiz için kendimize yapılmasını istemediğimiz bir şeyi başkalarına yapmamaktır.
Bu söz bizim davranışlarımıza hakim olursa, kendi hayatımızda dengeyi tesis etmiş ve hayatımızda huzuru, mutluluğu ve saadeti bulmuş bireyler olarak ve aynı şekilde bu davranışın hakim olduğu, yaygın olduğu bir toplumu düşündüğümüz zaman insan kendi yakın çevresinde ve diğer uzak çevresi, akrabaları içerisinde sosyal bir varlık olarak kendisi için istediğini diğer insanlar için de isterse, kendisine yapılmasını istemediği bir şeyi bir başkasına yapmazsa, işte istikameti ve huzuru yakalamış olur. Ne mutlu Allah için, kendisi için e, insanların istediği şeyi diğer kardeşler için de istemesi. Güzel şeyleri istemesi. Çirkin şeyleri de istememesi. Hoş kalın, Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.